Diğeri istediğin her şey olur. Köklerinden diğeri istediğin her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, iyili yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları karışamaz? Onun çocukları.
Yes, it's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says, "Moo." It says, "Moo." Wonderful. Please repeat after me. It says, "Moo." Very good. Great job. Wonderful.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi ya. So here for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonlarınız...
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Bildiğiniz...
Kanka mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyunda şu an oyunda
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Rahatsız oluyoruz.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş. Ne? Oğlum kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Hocam şişe gidebilir miyim?